Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Amerika'nın bir projesidir diyor. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyor.
Özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir.
Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Amerika'nın bir projesidir diyor. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyor.
Suriye ile Türkiye daha 7,5 yıl öncesine kadar birbirine husumetle bakıyordu. Sürekli gerginlikler yaşanıyor. İki ülke zaman zaman savaşın eşiğine geliyordu. Biz geldik, Esad kardeşimle oturduk. İki ülke arasındaki meseleleri konuştuk. İstişare ettik. Müzakere ettik. Ve Türkiye ile Suriye'yi bölgenin iki kardeş, iki dost ülkesi haline getirdik mi? Artık yeni bir aşamaya geçilmiştir. Türkiye olarak Suriye rejiminin sınırlarımızda oluşturduğu güvenlik risklerini hiçbir şekilde tolere etmeyecek, karşılıksız bırakmayacağız.
Bu füzeyi alma noktasındaki karar verici makam biziz. Benim bundan haberimin olması lazım. Benim böyle bir şeyden haberim yok. Böyle bir alımı yapacaksak bunun için Savunma Sanayi İcra Konseyi var. Bu İcra Konseyi'nin başkanı benim. Ve orada iki üyemiz var. Biri Savunma Bakanı'dır, Genelkurmay Başkanımdır. Biz üçlü olarak bundan haberimizin olması lazım. Böyle bir şeyden haberimiz yok.
Tabii sayısal olarak şu kadar olacak ifadesini kullanmak yanlıştır. Ancak atılan adım şudur. Şu anda bizim topraklarımız aynı zamanda 4. maddeye göre NATO'nun da topraklarıdır. Ve burada NATO ile yapılan görüşmeler muvaciyesinde burada savunma esaslı olmak üzere böyle bir adım atılmaktadır. Topraklarımızın genelinde böyle bir şey düşünülüyorsa zaten bu kesinlikle bize verilmeli.
Buranın komuta sisteminin tamamıyla NATO'da olması gerektiğini söyledik.
Değerli arkadaşlarım,
Benim milletimin dili tektir. Bu Türk milleti. Dili tektir. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Çünkü bunlar yalan makinesi.
Bu ülkenin başbakanı, soruyorum sizlere, bir anma törenine gider de bir kor general orada ayağa kalkmaz. Kalkması gerekir. Kalkmadığı anda tabii bedelini öder, o ayrı mesele. Zaten bedelini de ödedi. Bakın şu anda içeride yani 400'e yakın emekli muvazzaf subay, astsubayımız var. Hele hele çok da ağır olan, bana göre de çok ağır, yani örgüt kurmaktan, örgüt elemanı olmaktan, şimdi böyle bir şeyin delilleri kesinse ver hükmünü, işi bitir. Ama elinde senin kesin hükümler yok da sen yüzlerce subayı, astsubayı örgüt elemanı olarak veya örgüt kuran olarak, hele hele Genelkurmay Başkanlığı kalkar da bu şekilde değerlendirirsen, burası gerçekten silahlı kuvvetlerin kendi içindeki bütün moral değerlerini alt üst eder.
Bizim dört kez, dört kez bunlarla bir araya oturduğumuzu söyleme şerefsizliğini yapanlar, bu alçakça iftirada bulunanlar bunun hesabını her yerde vereceklerdir.
Görüşme yaptırırız. Kimlerle? İşte bu işlerle görevli olan elemanlarımız vasıtasıyla.
Şu sıralarda yaptırıyor. Halen var mı bir görüşme?
Halen var tabii. Ha, bu arada İmralı ile ilgili görüşmeler yine olabilir. İçerisindeyim. Eğer bu anlamda savcılıksa evet savcılık.
Hukuk işledikçe ülkenin savcısı, hakimi her türlü baskıdan, yönlendirmeden, tehditten uzak bir şekilde özgür, bağımsız, hür vicdanıyla hareket ettikçe, yasaları uyguladıkça bazıları rahatsız oluyorlar.
Tutuksuz yargılama meselesi. Ya burada bence çok daha hassas davranmaları lazım. Tutuklama özellikle bizim için son seçenek olmalı. Bakın cezaevi noktasında biz niye sıkıntıdayız?
Hele o düzeyde. Herkes tutuklu ondan. İçeridekilerin %80'e yakın tutuklu. Hükümlü değil.
Şimdi bu kadar tutuklama olursa siz buna cezaevi dayandırabilir misiniz?
Mümkün değil.
Dolayısıyla yani tutuklama olayını son seçenek olarak düşünmeli.
MHP çetelerle kol kola giriyor. BDP, PKK, terör örgütü, MHP'yi savunuyor. MHP'nin genel başkan yardımcısı söylüyor.
Ya bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir ittifak? Bu nasıl bir AK Parti karşıtlığı? Öyle bir haykıralım ki bütün Türkiye duysun. Buradan öyle bir haykıralım ki Kandil duysun, Silivri duysun. CHP ve MHP'lilerden oluşan gruplar orada provokasyonun içinde yer alıyorlar. Ve şimdi de kalkıp yine iyi niyet mesajlarıyla işte bunlara fırsat vermeyin, şöyle yapmayın, böyle yapmayın diyor. Beğenirsin, beğenmezsin. Bu gelenler bu ülkenin seçilmiş milletvekilleridir. Orada yapacakları toplantıyı izlemeye de mecbur değilsin. Yapacakları toplantının yasalar içerisinde olduğu sürece saygı duymak zorundasın. Bu milletin tümünü kucaklamadınız. Irkçılık yaptınız. Kavmiyetçilik yaptınız. Kabilecilik yaptınız. Şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz. Ondan dolayı bu ülkede sıkıntının hep kaynağı oldunuz.
Adamın birisi ölüyor, öbür dünyaya gidiyor. Karşısına bir melek çıkıyor. Bakıyor bir duvar, ucu bucağı yok. Duvarda milyonlarca saat var. Nedir bu saatler diyor. Diyor ki dünyadaki herkesin burada bir saati var diyor. Her insanın bir saati var diyor. Yalan söylediği zaman akreple yelkovan oynar diyor. Soruyor, bu karşıdaki saat hangisi diyor. Bak hiç oynamamış. Akreple yelkovan hep 12'nin üzerinde duruyor. Vallahi diyor o Atatürk'ün saati diyor. Onu o nedenle en başa koyduk diyor. Sonra vatandaş soruyor. Diyor ki bana diyor Lenin'in saatini gösterir misin? Onu gösteriyorlar. Diğer bütün aklına gelen liderleri söylüyor, gösteriliyor. Peki diyor ya bizim ülkemizde bir başbakan vardı Recep Tayyip Erdoğan. Onun saatini de görebilir miyim diyor. Vallahi onun saati burada yok diyorlar. Nerede? Cehennemde. Allah Allah. Nasıl olur? Vallahi diyor onu zabaniler vantilatör olarak kullanıyorlar diyor.